De dışarıda giymememiz gerekiyor. Çünkü o rahatlık elbisesidir. Ee, bilim adamları der ki suyun hafıza özelliği vardır, kaydetme özelliği vardır. Elbiselerimizde aslında her maddenin kaydetme özelliği vardır. Her madde kaydeder, konuşulanları, insanın vücudundan çıkan enerjiyi kaydeder ve üzerine, elbisenin üzerine sirayet eder. Dolayısıyla evde romantik konuşuruz veyahut da kavga ederiz. O hali dışarıya taşımamak gerekir. Evde böyle dinlenme moduna geçince biraz böyle uyuşuk diyelim veyahut da tembellik diyelim. Bu hal iş yerine geçmemesi gerekiyor. O yüzden ev kıyafetimizi çıkarmamız gerekiyor. Okuma kabiliyeti, hissetme kabiliyeti olan kişilerin e, elbisedeki enerjiyi hissetmemesi için dışarıda giymememiz gerekir. Şimdi ev elbisemiz rahatlıktır, dinlenme modudur. Bu dinlenme modu vücudumuza sirayet edecek ve dolayısıyla bu elbisemizle örneğin işe gittik. Yani eşofmanımızla işe gittik. Oldu ki uygun bir ortam, eşofmanımızla işe gittik. Normal iş elbisemizle çalıştığımız performansla eşofmanımızla ev elbisemizle yaptığımız performans düşer. Çünkü niye? O uyku modu, dinlenme modu elbiseye sirayet ettiği için iş yerine de sirayet edecek. O yüzden ev elbiselerimizi asla ve asla dışarıda ve iş yerlerinde giymememiz gerekiyor.